Müşteriye dokunan tüm ekipler için mobil CRM artık vazgeçilmez bir unsur. Zoho CRM'in hem iOS hem de Android işletim sisteminde çalışan mobil uygulamaları sayesinde tüm çalışanlarınız akıllı cep telefonları üzerinden diledikleri yerden CRM sistemine erişebilir ve diledikleri işlemleri gerçekleştirebilirler. Uzaktan çalışan yöneticiler için Zoho CRM'in raporları üzerine geliştirilmiş ayrı bir mobil uygulaması da bulunmaktadır. Zoho CRM Analytics adı altında bu uygulama sayesinde dilediğiniz yerden CRM sisteminiz üzerindeki raporlarınıza ve panolarınıza erişebilir, raporlarınızı herhangi bir kişiye hızlıca paylaşabilir veya raporlarınızda alışılmışın dışında düşüşler yaşanması durumunda haberdar olmak için alarmlar kurabilirsiniz.